Give 'em prayer hands, say what's up America. Half of you should know me, right? Other half a replica. Shout out to my, my.
Merhaba arkadaşlar, Trakya Gaming ekranına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni seri mi, seri değil mi bilmiyorum ama e, siz karar vereceksiniz. Like'larınızla Lucky Block Survival oynuyoruz. İnşallah beğenirsiniz. Benim çok beğendiğim bir oyun. Ee, başka kanallardan da izlediğim, izlediğim, takip ettiğim bir Survival Games. Değişik yani. Hep normal chest açıp olmuyor. Bu şansa bağlı bir şey. Ee, inşallah çok güzel bir video olur. Siz de beğenirsiniz çünkü ben bu oyunu oynamak istiyorum çok fazla. Ama bayağı lag var bende. Çok fazla lag var. Ee, bakın geri atıyor gördüğünüz gibi. Böyle yürürken hop böyle geri atıyor. Nedense. iki, bir ve başladık. dört. Evet gençler. Şimdi buradan arkadan doğru kaçalım çünkü ortada bakın tam sağ üstte bir tane Lucky Block var. Hemen koşalım oraya. İnşallah güzel bir şey çıkar. İlk önce bize ben bana bir kılıç ver. Oh, süper çıktı. Kaç. İnşallah arkamızdaki adama kılıç çıkmamıştır. Koş. Heh. Nihayet. Sıçtık. Ne oluyor lan? Kaç. Gel lan buraya. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. Tamam. Bu zincir tak giy giy. İşte bu. Şimdi ee, ilk adamımızı aldık. Bu çok güzel oldu. İyi ki iyi eşyalar varmış. Ben alamayacağım sandım. Ama kılıcı kötüydü. Hop az sıçtı. Oha. Az değil. Bu şurada bir tane cadı var, kaçalım. Oh, yemek. Muhteşem. Yemeğimiz de var. Şimdi şunu ben bir yiyeyim. Çünkü bize canımızı doldurması lazım. Şu üstlüğümüz de diamond olsa çok iyi olur. Şimdi hem güzel bir kılıç. Ne çıktı? Heh, altın çizmeler. Tamam. Çizmemiz de var. Çizmeler. Şimdi ee, pasta, elma. Tam elmayı ben şöyle bir alayım buraya. Şimdi çubuğumuz var. Bize e, iki elmas lazım. Bize tam iki elmas lazım.
İşte. Tamam. E'ye bas. Ah be, oyun kastı. Oba! Tamam, köpeğimiz de var, iyi. Gel lan. Niye gelmiyor bu? Gel gel. Köpeğimizin. Gel. Hadi gel. Bekleyemeyeceğim seni, ben kaçıyorum. Hiç bekleyemem. İnşallah köpek bayağı hasar veriyorduk. Veriyordur. Şimdi başka Lucky Block burada kesin. Birisi varmış, bizim zombileri öldürmüş, iyi yapmış. Şöyle bir koşalım. Şimdi aa, gel. İzin verin de öldüreyim şu herifi. Hadi. Köpeğim saldır şuna, saldır. Lan köpeğim benden daha hızlı koşması gerekiyor ya. Hadi. Vur. Ya koşamadım. Vallahi ben seni önüne kadar kovalayacağım. Koş. Ortaya gidiyor ya. Oo, ortada Lucky Block var. İşte bu. Aldık bu adamı da. Nedense konuşamadım ya. Pardon gençler. Konuşamadım. No, bayağı özür yani. Niye konuşamadıysam. Ee, bok çıktı. Şimdi adam falan var mı? Şimdi. Tamam. Şimdi şuna enchant basalım. Şimdi şunu al, iyi.
Şu an orta bizden sorulur. Orta bizden sorulur da. Şunu. Tamam. dört çekiyoruz. Şu anda pingimiz yüz doksan bir. Yani e, en kısa sürede internetçiler gelecek. Düzelteceğim ben bunu yani. E, evet ok. Ok. Ok bitti. Aslında o adam beni öldürebilirdi. Çünkü zırhım kötüydü. Şurada da bir tane daha Lucky Block var. Gelip kıralım şunu. İnşallah deathmatch'te. Belki bu belki bu videoda e, ilk kazandığım Lucky Block olur. Çok güzel olur kazanırsam. Tamam, yok senin. Senden güzel bir şey çıkmadı. Ortaya gidelim. Aa bak tam karşımızda var. Aslında bana diamond kılıç lazım. Ortadan kötü eşyalar çıktı ya. Daha da güzel çıkabilirdi. Bu map'i de fazla bildiğim yok. Yani. Şunu yiyelim. Bu ne? Potion of Ambition. Ne diyorsa. Fazla İngilizcem o kadar da iyi değil. Türkçe değil mi benim oyunum? Heh, buradan kırabiliriz. Aha adam. Bu kadar adam varmış gibi. Bakayım ben. Ben bu ortayı gözetleyeyim. Yok ya, bu Lucky Block alınmıyor. Nedense ben Hunger Games'lerde çok suskunum yani. Fazla bayağı suskunum. Kanal, gençler reklam yapayım mı? Trakya, Trakya Gaming kanalıma abone olun. Ne çıktı? Tam bazı şeyleri atalım. Ku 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 ku. Ku. Lan ku. At at at. Yemekte niye atıyorsun? Adam geliyor galiba. Yok. Hadi ya ortaya gelin ya. Hadi in. Ne zaman başlıyor? Status on iki minutes. O on iki dakika sonra başlıyor. Kaç kişi var ki şu an? Çok az kişi var. Kır şuna, güzel bir şey çıksın. İşte bu. Demir bot. Oley. Oley, demir bot iyi. Şimdi şurada Lucky Block var. Galiba Lucky Block bir zamandan sonra yenileniyor. Hop çık. Yürü git, yürü git, yürü git. Öldü. Baş. Adam.
Geber. Lan ölsene. Ölmüyor ya. Ayda oyunda kastından öldük. Adam ne kılıca bakayım, altın kılıç bir de. Ama enchantlı. Ya gençler oyunda kastından öldük. Ee, bu arada kanala abone, ol abone olmayı unutmayın. Like atmayı da. Bay bay. Yok ya, şimdi hemen kapatmıyorum. Bu değişik oldu. Bu değişik oldu. It is Storm Y T. Bu tüm eşyaları atıyor bana gel. Şimdi e, Deathmatch'i hiç izlemeyeceğim. Bu arada size birkaç bu Lucky Block Survival serisi gelsin mi? Adamlar bayağı gelişmiş ya. Ben gene fazla gelişememişim. Lucky Block Survival serisi gelsin mi? O yüzden like atmayı unutmayın. Ee, abone olmayı da unutmayın. Şimdi asıl kapatıyorum. Ee, bye.